Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kitabımız Bin Bir Çiçek Kitap Evi'nin Temiz Olmak isimli kitabı. Bakalım kitabımızda bugün neler varmış, görsellerine bakalım, bize neler öğretecek, okuyalım. Küçük gri kuzu Nanon bu öğleden sonra arkadaşlarıyla oyun oynadı. Daha sonra reçelli ekmek yedi. Akşam olduğunda Nanon'un üstü başı toz toprak içinde, her yeri reçel lekeleriyle kaplıydı. Şimdi banyo zamanı. Ee, nereye gitti bu Nanon? Küçük kızı yıkanmayı hiç sevmediği için kaçıp saklandı. Nanon kaçıp ahıra saklandı. Küçük buzağı banyo yapıyordu. Gel sana bir akşamlar öpücüğü vereyim dedi Nanon. Sağ ol ama olmaz. Ağzın çok kirli dedi küçük buzağı yüzünü buruşturarak. Ama yıkanıp gelirsen olur. Nanon üzülerek oradan ayrıldı.
Neden ayrılmış?
Nanon saklanmak için köpüşün kulübesine gitti. Köpüş banyosunu yapmış, kurulanıyordu. İyi akşamlar köpüş, gel sana bir sarılayım dedi Nanon. Sağ ol ama olmaz, çok kötü kokuyorsun dedi köpüş burnunu tıkayarak. Ama yıkanıp gelirsen olur. Nanon üzülerek oradan ayrıldı. Nanon kaçıp kümese saklanmaya karar verdi. Civciv banyoda küçük kardeşiyle oynuyordu. İyi akşamlar Civciv, yatmadan kardeşinin başını sevmeye geldim dedi Nanon. Sağ ol ama olmaz, ellerin çok pis, mikroplarını kardeşime bulaştıracaksın dedi Civciv. Ama yıkanıp gelirsen olur. Nanon üzülerek oradan ayrıldı.
Hmm.
Nanon saklanmak için tekrar ahıra gitti. Eşekçik çoktan banyosunu yapmış, pijamalarını giymişti. İyi akşamlar eşekçik, uyumak için beraber koyun saymaya ne dersin diye sordu Nanon. Sağ ol ama olmaz, sürekli kaşınıp durduğun için seninle uyunmuyor dedi eşekçik. Ama yıkanıp gelirsen olur. Nanon üzülerek oradan ayrıldı. Nanon banyo yapmaya karar verip hızla ağıla gitti. Arkadaşları da onunla birlikte geldi. Foş girdi suya. Önce banyo lifini sabunla köpürt ve her yerini sabunla dedi küçük buzağı.
Be.
Ayak parmaklarının arasını unutma dedi Nanon gülerek. Birazdan kim pamuk gibi tertemiz olacak?
Tabii ki Nanon, tabii ki.
Evet, bir, iki, üç. Sok kafanı suya bakalım. Avuçlarını aç. Biraz şampuan dökelim. Şimdi vücudunu güzelce yıka dedi eşekçik. Şu köpüklere bak. Tıpkı pamuk gibi dedi Nanon gülerek. Birazdan kimin tertemiz postu olacak?
Tabii ki Nanon, tabii ki.
Şimdi Nanon dişlerini fırçalayacak. Diş fırçana çok az diş macunu sür. Ve fırçala dişlerini dedi köpüş. Bu diş macunu naneli dedi Nanon neşe, neşeyle. Birazdan kimin bembeyaz dişleri olacak?
Tabii ki Nanon'un Cim.
Nanon yatmadan önce çişini yaptı. Tuvaletten çıkarken sakın ellerini yıkamayı unutma dedi civciv. Böylece ellerinde hiç mikrop kalmaz dedi Nanon keyifle. Birazdan kim tepeden tırnağa tertemiz olacak?
Tabii ki ben de.
Nanon artık kirpas içindeki o eski Nanon değildi. Arkadaşları neredeyse Nanon'u tanıyamayacaklardı. Karşılarında tertemiz bir kuzu vardı. Arkadaşları Nanon ile gurur duydular. Babası uyumadan önce yatağında Nanon'u öpmeye geldi. Hmm, bu kuzucuk ne kadar da güzel kokuyor dedi. Gıdıklarım ben bu kuzucuğu. İyi geceler dileyip yatağına yatırdık Nanon'u. Hoşça kalın.